Karaca.
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi, şimdi benim bakım günüm.
Evet, merhaba arkadaşlar. Biz bugün Karaca'nın kızlarına bakım yapacağız.
Ama sadece ben.
Karaca yapacak yani, ben de video çekeceğim.
Değil mi arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, Karaca nasıl bakım yapacak biliyor musunuz? Benim makyaj malzemelerimden aldı. O malzemelerle kızlara bakım yapacak. Burada Barbie var, Elsa var, Prenses Barbie var.
Bir de e, Kenny var.
Bir de çıplak Barbie var, Ken var. Atımız var, Penelope.
Penelope değil ya.
Kim o, onun adı ne?
Can.
Can mı?
Evet.
İyi tamam, burada Mercan var. Merhaba Mercan. Burada da küçük kızlar var. Malzemelerimizi göster bakalım, ne varmış malzemelerimiz? Şu an atın ayaklarını temizliyor.
Sileyim dur.
At çamura batmış.
Tibilledim. Kop.
Temizledi, tertemiz. Ah mis.
Dali. Bu da yuş.
Ama göster kameraya yakından.
Dalişim. Bak.
O da, o da renkli bir ruj.
Bu da benim kral şarkılık.
Doktor bak, dudak bakım kremi.
Bir de bu ne?
Neymiş o bakalım, bize döndür, bize döndür. Burada bir de simli bir far var. Onunla maske yapacakmış Karaca, değil mi?
Böyle şeylerimiz var.
Bu küçük kızın da dişi çıkacak sanırım. Ağlayıp duruyor huzursuz bugün. İnşallah video çekebiliriz. İlk önce kime bak bakım yapacaksın?
Bak bu.
Süslü Barbie'ye mi?
Evet.
Süslü Barbie'miz hazır. Bakıma geliyor. Tin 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 tin. Karaca, Karaca.
Merhaba Barbie.
Merhaba Karaca. Hayır Mercan, hayır. Alkış, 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 alkış. Aferin kızıma.
Barbie Hanım sizin. Biz dışarıda.
E ben bakıma geldim. Neden dışarıda oturayım?
Şimdi yapalım.
Hazır mısınız?
Hazır mısınız? Şimdi hangi bak? Bir uç mu? Bir de Allah. Neyi düşürdüm?
Saç bakımı isterim. Yüz bakımı isterim.
Bir bakıma, dudak bakımı mı?
Dudak bakımı zaten isterim.
Bak. Böyle düzeltelim. Hı. Önce hangi bakım?
Saç bakımı.
Arkanıza dönün. Sonra tarayacağım. Tarak getirmedim.
Tarağın ne vardı? Mavi tarak nerede?
Koydum onu yanlışlıkla. Yere.
Hoş geldin. Yardımcı. Kuaförün, kuaför Karaca'nın yardımcısı geldi.
Aa, ötü geldi.
<laughs> Evet, üç, ütücü geldi.
Ütülüyor.
Hadi hadi sen yap bakımını, boş ver onu bırak. Öyle pıs pıslıyoruz.
Ütülücü gitti.
Alkış yapıyor ütücü. Oh, işi bitti.
Allah arkadaşlar pıs pıs düştü. Alayım dur. Bekleyin alayım. Allah.
Gel bak. Hani böyle kalayım istersen.
Nasıl istersen kalabilirsin.
Taburemi alayım geleyim arkadaşlar, bekleyin kız. Tamam al.
Tamam sen yap, ben Barbie'yi konuşturacağım sen bakım yaparken. Karaca saçımı da yoluyorsun bu arada tararken.
Doğmuyorum.
Yoluyorsun, canım yanıyor. Biraz yumuşak tara.
Atladın mı?
Rahatladım. Sevgilim gelecek, biz akşam yemeğe gideceğiz.
Peki ben de geleyim mi?
İki aşık gideceğiz. Sen başka yere git tek başına. Seni baban götürsün.
Ama siz evde kalıyorsunuz biz giderken.
Hayır, biz de gezmeye gideceğiz çatla patla.
Ben de gelirim.
Pışık gelirsin. Hadi hadi çok konuşma, saçımı yap da sevgilim beklemesin, sonra kızar bana.
Ne ayaklarım? Ne?
Kızar tabii, kornaya basacak şimdi ben geldiğim diye.
Peki bağıracak mı?
Bağıracak tabii, sana bağıracak. Hala bitirmedi mi Barbie'nin saçını diyecek.
Kızacak mısın bana?
Evet.
Tamamdır.
Bitti mi saçım?
Evet.
Tamam.
Kalkın.
Şimdi e, rujumu sürmedi.
Bana dönün.
Döneyim. Şöyle.
Saçını da sana da mı boyatacaktım?
Saçımı boyatmayacağım. Sadece ruj sürdüreceğim.
Bir de saçımı boyatacağım dedim ya.
Boyatmayacağım saçımı. Ruj süreceğim sadece.
Bun, ay bu boya olsun mu? Beyaz.
Hayır, saç boyatmayacak. Sadece ruj sürdürecek.
Hangi ruj?
Pembe. Mor. Evet, isterim.
Senin mor rujun yok değil mi?
Yok vallahi. Elbisem gibi parıl parıl bir ruj sür bana.
Bak.
Taşırmadan sürersen sevinirim Karaca.
Balon çıktı. Biliyor musun? Yapamadım ben.
Bitti mi?
Bitmedi. Dur silelim. Pembeden yapalım.
Parlak olandan mı?
Evet.
Tamam.
Bekle. Bekle Barbie.
Bekliyorum.
Ayrılsın. Dur. Tera.
Önce rujumu sür, sonra saçımı en son düzeltirsin.
Önce düzelteyim sonra. Tamam. Yapayım. Şöyle yapayım. Tamam bitti Barbie. Şimdi bunu yapalım. Güzel malzemelerim var mıymış?
Varmış vallahi. Nereden buldun bunları?
Annemin makyaj kutusunda.
Oh, parıl parıl olduğum elbisem gibi.
Tamamdır.
Dit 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 dit. Hoş geldin Ken.
Hoş geldin.
Hoş bulduk aşkım. Bit bitti mi işin?
Hayır, daha bu tarafa kaldı.
Bitti mi işin?
Şimdi
Ne bitmedi be? Vallahi arabayla girerim kuaförün içine. Çabuk çık. Hadi seni bekleyeceğim.
bunlar bindi arabaya. Şimdi Chelsea'yi süsleyelim değil mi?
Teşekkür ederim Karaca. Bir dahaki sefere görüşürüz.
Chelsea aldı. Sıradaki çocuk.
Du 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 du. Uzaklardan bir tren yaklaşıyor. Çuf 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 çuf. Allah, görmemişim havuzu, pardon. Bakım havuzunu.
Merhaba Chelsea.
Ben geldim Karaca. Ben geldim Karaca.
Gel bakalım elime.
Geldim ben Karaca.
Düzelteyim seni.
Karaca, ben bakıma geldim. Bütün gün tren sürmekten ellerim ve ayaklarım mahvoldu.
Şimdi seni güzel kokturayım mı?
Evet, beni güzel koktu. Ben ben tren gibi koktum.
Buraya otur bakalım.
Oturayım şöyle.
Nasıl?
Oo, senin neler neler böyle malzemelerin varmış.
Sana bu yüzden söyleyeceğiz.
Evet, ben onu severim.
Kral Şakirleri sevmezsin değil mi? Sen erkek değilsin değil mi?
Evet, kızları severim.
O zaman burada da bir tane böyle var.
Evet, ondan sürer misin bana?
Ama orada o, o, orada sadece bir tek o yok. Kral Şakir'de bu var.
Tamam, ondan işte istiyorum ben de zaten.
Ama sadece bir tek o yok.
Tamam, ikisinden sür. Allah Allah, kafamı şişirdin.
Buyur yumuşatıyor seni değil mi?
Önce ellerime ve ayaklarıma masaj yap. Önce ellerime ve ayaklarıma masaj yapmanı istiyorum. Masaj yapar mısın?
Yapıyorum.
Tamam.
Yaptım. Tamam mı?
Ayağım, öbür elime. Öbür ayağıma.
Nereye bakım yapmıyoruz?
E, yapıyoruz, ayaklarımla basıyorum, basıyorum, gaza basıyorum, frene basıyorum. Gittim, git gel, git gel yapıyorum. O yüzden.
Arkadaşlar siz de böyle trene binmeyin, arabaya binerim. Ge- gelin buraya tamam mı?
Tamam, burası güzel bir yer mi?
Evet. Ben, annem babam gitti. Ben şimdi gideyim sonra eve, tamam mı ya?
Tamam, bakımım bitince sen de git bakalım Chelsea.
Gel bakın buraya. Düşüyordum.
Düşmezsen sevinirim. Hep düşüyorsun arkadaşlar. Şimdi bakım istiyorum. Şu simli bakımdan istiyorum biraz yanaklarıma.
Peki. Ama bu, bu senin içinmiş. Açalım. Bu ne biliyor musun?
Neymiş o?
Ayak kremi.
Vay canına, ilk defa böyle bir ayak kremi gördüm Karaca.
Ben de simli beyaz.
Tabii ki de beğendim. Hemen sür, sabırsızlanıyorum.
O zaman ayak gıdıklayayım seni.
<laughs> Ya beni gıdıklama, çok gıdıklanırım.
Önce gıdıklayayım sonra yapayım.
Gıdıklama sakın.
Göz.
Ya gıdıklamasana.
Söyleyelim. Bir.
Karaca bu arada kendine de bakım yapmış arkadaşlar. Gözlerine simler sürmüş. Dudağına hiçbir şey sürmemiş.
Gözüm. Bir.
Artık bakımımı yapar mısın Karaca?
Bak, bak şöyle yap, ben de ayak kremini süreyim.
Tamam, bekliyorum.
Bak. Arkadaşlar bakın.
Bakayım. Parmağını sür bakalım. Oo, parıl parıl gerçekten benim canım çekti.
Sürmek ister misin telefonuma?
Ay, arkadaşlarım da canı çekmiş olabilir bence.
Evet, beni çekti, çekti de. Konuştur arkadaşları.
Arkadaşları konuşturamam. Hadi sür Karaca, hadi.
Sürüyorum. Sürüyorum arkadaşlar. Bakın. Bakın.
Vay canına. Dur bir dakika, bir daha göster. Hmm, parlak parlak oldu bu ayaklar. Beğendim.
Ama nasıl ölecek? Sonra yoksa yoksa yapacağız ya öyle ölecek.
Nokta nokta yürüyemez.
Sonra silecek. Tertemiz yoksa bir sim kokacak. Değil mi?
Evet.
Tamam. Şimdi yoksa yapalım. Bundan yapayım yoksa.
Hayır, ondan nokta yapamazsın. Basamaz hiçbir yere.
Sonra hemen sileceğim çıkar.
Yoksa böyle oluyor ayakları.
Bu nokta neden, neden yapıyorsunuz bu noktayı?
Çünkü görünmemesi için. Annesi babası görünmemesi için.
Ha, anladım.
Şimdi
Görünmez mi yapıyor bu noktalar?
evet.
Peki.
Hangisi çocuklar için?
Evet, onlardan bir tanesi de çocuklar için.
Evet bu.
Küçük küçük bakım bezleri.
Evet. Arkadaşlar böyle bakım belleri var.
Tamam.
Annem yaptı. Güzel mi?
Güzelmiş gerçekten.
Bunu mu istiyordum?
Hı hı.
Göremedim ay. Bunu da ne koyayım? Koy. Defne'nin saç, bunu da saçları sana bak.
Evet.
Bunun adını o yüzden ben Defne koyacağım.
Tamam, olur.
Bu da kara, bunun adını adı koyacağım.
Tamam.
Ben de odamdayım değil mi?
Evet, sen, sen kuaförsün.
Çan konuşturmuyoruz değil mi? Defne.
Efendim.
Heyecanlanıyor musun?
Heyecanlanıyorum, artık bitsin gideyim, işim var. Çocuklar beni bekliyor. Trenle onları gezdireceğim.
Peki.
Sıradaki Karaca Hanım.
Efendim?
Sıradaki müşterimiz kim biliyor musunuz?
Kim?
Elsa.
Peki. Tamamdır. Çöpe atalım şimdi bunu. Ah, merhaba trenim. Atlasın.
Atla bakalım treninize. Atlayın bakalım.
Atlayayım. Mayon da çok güzelmiş. Leyli.
Trenle.
Kırmızı trenli kalpli. Ama senin de güzelmiş. Bu ne?
Oradan trenin motoru çalışıyor. Çuf çuf duman çıkıyor.
Neden?
Çünkü motoru çalışıyor.
Neden? Öyle. Biz de size binebilelim mi?
Bineriz.
Siz sadece siz mi bindiniz?
Hayır, biz de bineriz sonra.
Ama ben de bineceğim.
Hadi gidiyor. Bay bay. Teşekkür ederim Karaca.
Ben de şimdi kapağını kapatmamışız. Aslında çıkarsın. Bu eseri kızgaç.
La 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 la.
Bunu, bunu da bak.
Karaca, müsait misin?
Evet.
Geliyorum ben. Sıra bana geldi mi artık?
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Ben Elsa.
Ben de neyim?
Sen de Elsa'nın arkadaşı Chelsea.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Bakın bu benim yeni arkadaşım arkadaşlar. Anna artık yok. Kristoff'la evlendi gitti. Ben de artık Chelsea ile kalıyorum.
Peki.
Tamam, ben bugün Karaca'ya bakıma geldim. Saçlarımı bakımlatacağım. Bakın tokam düş.
Bir de, bir de benim değil mi?
Tokam düşmüş. Chelsea artık Karaca beni tamir etsin tokamı falan filan. Falan filan.
Bir de benim.
Saçıma falan filan bakım yapsın.
Önce benim yapacağım.
Tamam dedik ya, hayır önce ben. Ya ben?
Önce ben.
Sana buz attım işte. Şimdi dondun, istesen de seni yapamaz. Yapamaz. Sıra bende.
Ben bunları kırarım çiçeklerle.
Pışık kırarsın.
Kırdım, ben kırıyorum.
Ne demek kırıyorum?
Sıra bende.
Ben de.
Ben de.
Yap. Ben. <laughs>
Ay iyi oldu bana.
Olamaz kafam. Olamaz, kafam nerede, kafam nerede? Hiçbir şey göremiyorum. Göremiyorum. Göremiyorum da göremiyorum. Aa, kafam. Kafam nerede? Allah, ayaklarım ters gidiyor. Kızlar, kafamı <laughs> gördünüz mü?
Ben de kafam.
Kafamı yerine tak, yoksa böyle nasıl kalayım, olamaz.
Kafa ben göreyim.
Kuaför, benim kafamı takar mısın?
Tamam, özür dilerim. Getireyim. Sen de bana o zaman bul yap.
Tamam tamam, sıra sende, sen yap. Sür saçını ben yaptırmayacağım, kafamı tak yeter ki. Ya taksana kafama. Bak sakın uçurumdan aşağıya atma.
Hangini?
Kafamı. Öyle mi kafa takılır? Kız kafamı taksana.
Ters.
Ya. Tombala ters taktın kafamı. Ya arkadaşlar, bana yardım edin, kafamı nasıl takacağım? Bırak, bırak kendi işimi kendim hallederim. Bırak, bırak seni, Allah kahretmesin. Kafamı Kafamı çatlatın. Allah, şimdi kafam kaldı. Vücudum yok. Arkadaşlar sadece kafam kaldı. Ne yapacağım şimdi?
Bu dürüsü nürüsü gel.
Arkadaşlar Karaca kafamı kopardı. İmdat. Bakın beynimin içinde neler var. Iıı, solucanlar varmış. Bak. <laughs> Piyu piyu.
Ne var?
Solucan, size solucan fırlatayım. Piyu piyu piyu.
Bakayım.
<laughs> Tabii ki de şaka yaptım. Beynim var, beynim.
İşin, işi boş.
Evet, boş.
Burada bir ayak görüyorum desin.
Şuralarda dolaşayım, belki vücudumu bulurum. Aa, aa buldum. Bu benim vücudum mu yoksa? Burada. Burada buldum, benim vücudum. Aa, oldu mu arkadaşlar? <laughs> Ay olmamış ya. Öf, sen nereden çıktın karşıma? Git, ben vücudumu arıyorum. La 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 la. Karaca seni buldum. Seni bulduysam vücudumu da bulabilirim.
Evet.
Hadi artık takayım kafamı.
Burada ayak buluyorum. Buldum da.
Oo, oo, bu ayakkabılar bana çok tanıdık geldi. Çık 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 çık. Ayaklardan yukarı doğru çıkıyorum, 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 çıkıyorum. Bu ne? Yumuşak eller var burada. Kimin elleri bunlar?
Benim.
Kış, kış git eller.
Bakayım.
Kafamı bulayım artık.
Ben takayım mı istersen? Sen ben takayım mı?
Takabilir misin kafama?
Takayım dur.
Hadi tak bakalım.
Elleri, elleri. Ben bu çok kötü değil mi?
Evet.
Neden? Bu boynu değil mi?
Evet, takar mısın kafama artık?
Bak, şimdi yok bir şey. Arkadaşlar dinleyin.
Oldu mu? Olmadı. Oldu.
Sizden kurtulmam lazım. Sizi kandırdım, bir daha sizin yanınıza asla gelmeyeceğim. Bırak.
Sonra sıcaklığı bozulurken ben gelirsin.
İstemiyorum, istemiyorum. Git.
Ayakkabı
Ayakkabı da istemiyorum. Kaçıyorum sizden. Aman tanrım, bunlar nasıl bir şeyler?
Ay bak bunlar çok güzel. Arkadaşlar görüşürüz. E, tuvalimi göstereyim mi size?
Göstermene gerek yok.
Bak, bak, bakın.
Tamam, çok güzelmiş. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Biz bugün Karaca ile böyle saçma sapan bir oyun oynadık. Karaca benim makyaj malzemelerimi bakım günü yaptı. Sonra da böyle bir video oluşturduk. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.